Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ee, Arda abim yeni bir hesap açtı. Onun onunla bütün yani görevlere geldi. Bayağı biriktirdi biriktirdi. Şu an otuz dokuz tane görev şeyi var. Brawl Pass'ten şey e,
Biriktirilmişim arkadaşlar. Hadi.
şu an kırk dokuzda arkadaşlar. Ben daha kırk birdeyim, bana yazık ya. Bir tur arkadaşlar gireceğiz, ondan sonra onun bir tane daha görevleri var. O da bittiğinde bir şey olacak yani, açmaya başlayacağız.
Bir tur kazanmak artık.
Arkadaşlar azıcık e, ben benim eski videolarda sesim gelmiyordu. O yüzden şöyle sesi bir fullleyelim. Ne arkadaşlar, hadi kısalım. Azıcık da açalım tabi. Ya ben böyle işin var ya. Arda abi düştün deme sen, ben üç düştüm. Tekrar dedik. Evet arkadaşlar.
İlk partta yapamadık.
Yani onu kırdım, o onu kırdı. Şimdi şunu ben ben şuna gidiyorum, sen oradan bak. Ben sana iki yük daha kazandıracağım. Arkadaşlar biz bitirip geliyoruz. Evet arkadaşlar, yaptık şimdi. Oldu mu senin?
Hmm.
Geldi şimdi. Ben şuradan kamerayı açıyorum. Açtım. Nasıl döndüreceğim?
Gittikçe.
Şöyle ve şöyle kamerayı döndüreceğim. Dur. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle.
Evet arkadaşlar, önce kupa yolundan başlayalım. İlk karakterimiz Jesse.
Evet arkadaşlar, şimdi şeye başladı. <clears throat> Oy, baksanıza.
İlk önce paraları alacağım. En kötüden en iyiye doğru gideceğim. İlk önce paralar.
Ondan sonra elmaslar.
Ondan sonra güç puanları, ondan sonra elmaslar.
Tamam, öyle de olur yani. Israrcı değilim. Güç puanı.
Biraz daha para vardı şurada bir yerde sanki. Yokmuş. Güç puanları. Ya yolda gelen abim işte. on elmas. yirmi elmas.
Oo, senin bayağı bir elmasın olacak.
on elmas daha.
Hemen biraz.
elli elması oldu bile yani. Benim altmış altı elmasım var.
Hayır. Neyse bir tane yanlışlıkla kutu açtık. Şunu da Rosa'ya verelim. Her şeyi de Rosa'ya veriyorum.
Tamam.
Evet, şimdi en küçük kutulardan başlayalım. Neyse ya, sırasına göre açalım. dört yazdı.
Hiçbir şey çıkmadı. Arda abi çıkanları diğer eline... Ooo, Darryl çıktı. Daryl pardon. Ee, tamam. Arda abi diğer elini aç. Şeyler ya, ne çıktı görsün. Şu anlık bir tane Daryl çıktı. Mega kutudan altı yazdı.
altı. Penny.
Penny çıktı. Küçük kutu. Büyük kutu iki yazdı. Bir şey çıkmadı. Küçük kutu.
Aa, daha kırk dokuza kadar gidiyoruz. Oldu.
Şu an kaçtasın?
Bakayım yirmi yedi.
Tamam. Daha varmış. O mega kutuya geliyorsun.
Mega kutuları en sona bırakmak istiyorum ya.
Tamam.
İyi gidiyoruz ha. Şu ana kadar üç karakter çıktı. Biri Jessie.
Diğeri da Daryl.
Bir diğeri de Penny. Jacky de çıktı.
Oha! Jacky çıktı.
Daha mega kutular da var. Aa.
Az kaldı arkadaşlar mega mega kutulara. Yani mega kutuları açmaya başlayacak. Bu da sonuncu büyük kutusu ve başladı.
Şu ikisini verip bir tane daha mega kutum olsa. Hayır hayır.
altı yazdı.
altı.
Ne çıktı? Rico.
Rico.
Olsun. Rico da iyidir. Yine altı yazdı.
Yine altı ya. El Primo.
El Primo.
Abi El Primo çok seviyorum.
Tamam, El Primo, El Primo da hadi güzel. Onu da kötü deyip geçmeyelim yani. beş bu sefer çıkmadı.
Ne oluyor ya?
Başka kutu kalmadı herhalde.
Bu kadar. altı tane karakter vardı arkadaşlar.
Bir tane de şeyden aç. Hmm.
üç bin iki yüz liram var. Neyden açayım?
Arda şeyden, marketten aç.
Nasıl marketten açayım?
Markette kırk elmaslık var. kırk, elli.
Hı hı.
Ya neden?
Hayır.
Üf, tamam hadi. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Sevdiyseniz e, yorumlara sevdim yazmayı unutmayın. Bay bay, görüşürüz. Canla kalın. Sizi seviyorum.